Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.
Melekler, Âlemlerin Nurdan Varlıkları. Allahu Teala kendisine hem meleklerden hem de insanlardan elçiler seçtiğini buyurmaktadır. Kur'an'daki beyanlardan meleklerin çoğu kez insan suretinde Allah'ın mesajlarını peygamberlere ilettiklerini anlıyoruz. Nitekim ilerlemiş yaşına rağmen Hazreti İbrahim'e oğlu İshak'ı müjdelemeye, Hazreti Lut'a kavminin helak olacağını bildirmeye gelen melekler insan suretinde gelmişlerdir. Yine Cebrail, Hazreti Meryem'in gözüne bir insan şeklinde görünmüş ve Allah'ın ol emri Hazreti Meryem'de oğlu İsa'ya dönüşmüştür. Yüce Allah tıpkı melekler konusunda bilgisiz oldukları gibi daha birçok hususta batıl inançlara sahip olan Arapları ve kıyamete kadar tüm insanlığı karanlıklardan aydınlığa çıkaracak mesajlarını iletmesi için vahiy meleği Cebrail'i görevlendirmiş, onu insanlar arasından seçtiği bir kuluna göndermişti. Günlerce, haftalarca Nur Dağı'ndaki Hira mağarasını mesken edinen ve azığı tefekkür ve ibadet olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ibadete daldığı bir anda oku emriyle irkildiğinde gökle yer arasını kaplamış bir varlık görmüştü. Korku içinde ben okuma bilmem dedi. Melek onu nefesi kesilecek kadar sıkıca bağrına bastı. Tam 3 kez. Sonra oku, seni yaradan Rabbinin adıyla dedi. Peygamberimiz korku ve heyecandan boyun kasları seyirerek evine koştu ve beni örtün dedi. Kendine geldiğinde sevgili eşi Hazreti Hatice'ye olup bitenleri anlattı. Kendimden korkuyorum diye bitirdi. Hazreti Hatice çok sevdiği eşini teselli ederek hayır dedi. Allah seni kesinlikle utandırmaz. Çünkü sen akrabalık bağlarını sıkı tutar, doğru söz söyler, bakıma muhtaç olan kimselere yardım eder, elinde avucunda olmayana verir, misafiri ağırlar ve haksızlığa uğrayanlara destek olursun.
Birlikte Varaka bin Nevfel'e gittiler. Hazreti Hatice'nin amcasının oğlu Varaka, İncil'i İbranice'den Arapçaya çevirebilen, gözleri görmeyen, yaşlı, bilge bir kişiydi. Onları dinledikten sonra şöyle dedi. Bu Musa'ya gelen melek Ennamus'tur, Cebrail'dir. O günden sonra Cebrail 23 yıl boyunca Allah Resulüne sık sık uğrayacaktı. Medine'ye gelişiyle şehri şereflendiren sevgili Peygamberimiz bir gün oturmuş ve yanından hiç ayrılmayan dostlarıyla sohbet ediyordu. Aralarında daha sonra müminlerin ikinci halifesi olan Hattaboğlu Ömer de vardı. Uzaklardan gelen birisi ilişti Hazreti Ömer'in gözüne. Simsiyah saçları ve büründüğü kar beyazı elbisesiyle bu gelen tanıdık birisi değildi. Uzun yoldan gelmiş gibi bir hali de yoktu. Yaklaştı ve sevgili peygamberin yanına oturdu. Dizini onun mübarek dizlerine yasladı ve ellerini onun uylukları üzerine koydu. Sahabenin meraklı bakışları arasında kutlu elçiye sordu. Ey Muhammed! İslam nedir? Allah Resulü anlattı. Yine sordu. İman nedir? Efendimiz açıkladı. İhsandan, kıyametten ve kıyamet gününün işaretlerinden konuşuldu. Derken yabancı edebince müsaade isteyip oradan ayrıldı ve geldiği gibi gitti. Bir zaman sonra Resul-i Ekrem Hazreti Ömer'e "O gelen kimdi bilir misin?" diye sordu. Allah ve elçisi daha iyi bilir dedi Hazreti Ömer. Resulullah o Cebrail'di ve size dininizi öğretmeye geldi buyurdu. İnsanoğlu kulluk adına her ne varsa melek vasıtasıyla öğrendi. Cebrail, Hazreti Peygamber Efendimiz'e bazen 600 kanadıyla birlikte göründü, bazen insan şeklinde. Zaman zaman da sahabeden Dihyetül Kelbi suretinde. Birlikte Kabe'de namaz kıldılar. Resulullah'a abdesti, namazı öğreten Cebrail imam oldu. Ramazan ayında karşılıklı Kur'an okudular. İnen ayetleri tekrar ettiler. Çok cömert olan Nebi aleyhisselamın cömertliği Cebrail ile buluştukları Ramazan ayında daha da artardı. Cebrail, Mikail ve İsrafil'in Rabbi olan Allah'ım, kızgın ateşten ve kabir azabından sana sığınırım diye dua eder. Cebrail'i çok sever ve onu daha sık görmek arzusunu hissederdi yüreğinde. Bir gün bu arzusunu ilettiği göklerin elçisine, keşke beni daha sık ziyaret etsen, bana daha sık gelmene bir engel var mı? Cebrail, biz sadece Rabbin emriyle yeryüzüne ineriz diye karşılık verdi ve Meryem suresinin 64. ayetini okudu.
Önümüzde, arkamızda ve bu ikisi arasında ne varsa hepsi Allah'a aittir. Cebrail'in her gelişi Allah Resulüne güç veriyor, çektiği sıkıntılara karşı ona teselli getiriyordu. Peygamberliğin 10. senesi. Sevgili eşi Hazreti Hatice'nin ve amcası Ebu Talib'in vefatından sonra büsbütün desteksiz kalan Allah Resulü bir umut diyerek Taif yolundaydı. Kendisini Sakif kabilesinin ileri gelenlerinden birinin korumasına emanet etmek arzusundaydı. Ama aldığı karşılık olumsuzdan da öte çok çirkin olmuştu. Uhud gününden daha zor olarak nitelendirdiği o günleri yıllar sonra eşi Hazreti Ayşe'ye anlatırken sanki hala o hüznü yaşıyordu. Bu senin kavmin Kureyş'ten çok çile çektim ama hiçbiri bana Akabe günü kadar zor gelmedi. Akabe günü koruma elde etme umuduyla İbn Abdi Yalil'e arz ettim halimi. Ama isteğim kabul görmedi. Hüzünlü ve kederli bir şekilde yola düştüm. Gideceğim yere doğru. Mekke yakınlarında bulunan Karnu Sealib denilen yere geldiğimde başımı gökyüzüne kaldırdım. Bir de ne göreyim? Başımın üstünde beni gölgeleyen bir bulut duruyor. Dikkatli bakınca üstünde Cebrail'i gördüm. Bana seslendi. Allah kavminin sana cevabını ve seni reddetmelerini işitti. Dilediğini emretmen için sana dağların idaresiyle görevli meleği gönderdi. Sonra dağlar meleği seslendi. Ey Muhammed! İşte ben emrindeyim. İster misin şu iki yalçın dağı Mekkelilerin üstüne yıkayım? Bunun üzerine Hazreti Peygamber, hayır. Ümid ediyorum ki Allah onların soyundan sadece Allah'a ibadet eden ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayan bir nesil çıkartacaktır demişti. Cebrail meleklerden bir orduyla Bedir'de de yetişti imdada. Allah Resulü elbisesi mübarek omuzlarından aşağı düşecek kadar ellerini gökyüzüne kaldırmış, kendinden geçmiş bir şekilde Allah'a yakarıyor. Yakarışı 1000 meleğin yer aldığı bir orduyla karşılık buluyordu. Yüce Allah meleklere, şüphesiz ben sizinle beraberim. Haydi destek olun iman edenlere. Ben inançsızların yüreğine korku salacağım buyurmuştu. Ve Müslümanlar zaferle döndüler Bedir'den Medine'ye. Bedir'in arslanları nasıl Müslümanlar arasında seçkin ve üstün sayıldılarsa, göklerde de Bedir'in melekleri Bedre katılmayanlardan öylece üstün tutuldu.
Üstünde savaş elbiseleri ve silahı olduğu halde atının başını tutmuş bekleyen şu adam var ya, işte o Cebrail'dir. Böyle diyordu sevgili Nebi Uhud Savaşı'nın o sıkıntılı gününde. Ve size yetmez mi Rabbinizin sizi 3000 melekle güçlendirmesi diye soruyordu müminlere. Ardından da şu nasihatte bulunmuştu. Sabredip Allah'tan sakınırsanız Rabbiniz sizi 5000 melekle de güçlendirir. Allah bütün bunları sizin gönlünüz yatışsın ve size müjde olsun diye yapıverir.
Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.